Misafirlerimiz, atamızı anma ve çelenk koyma törenine hoş geldiniz. Bu yıl Türkiye Cumhuriyeti bir asrı devridir. Bu yıl Cumhuriyetimizin 101. yaşını kutlayacağız. Bir asırda başardıklarımızla mutlu ve gururluyuz. Bizler Anadolu İncisi Kültür ve Sanat Derneği olarak Başkanımız Sayın Özden Ermutlu ve şefimiz Ege Emektar Atatürk büstüne çelenk koyup ardından Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm silah arkadaşları için önce bir dakikalık saygı duruşu, arkasından İstiklal Marşı okunacaktır. Evet, bir dakikalık saygı duruşumuz ve İstiklal Marşı için buyurun. Hakka tapa milletimin Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ve silah arkadaşlarını rahmetle, gazilerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Törenimizi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle kapatmak istiyorum. Cumhuriyeti biz kurduk, onu biz yaşatacağız ve yükselteceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ediyoruz. Türk'üm diyene.
Türkiye Cumhuriyeti bir asır devirdir. Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize saygı duyuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti kadını olmaktan, Cumhuriyet kadını olmaktan ben çok mutluyum. İyi ki atamız var diyorum. Törende Anadolu İncisi Kültür ve Sanat Derneği olarak çelenk koyma törenini düzenledik. Ne mutlu Türk'üm diyene, iyi ki Cumhuriyet'teyiz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bursa Osmangazi Nalbantoğlu Mahalle Muhtarı Gönül Metelikçi ben. 6. dönemi idrak ediyorum bu sene. Cumhuriyetimizin 101. yılını coşkuyla kutlamanın onurunu duydum bugün bir kez daha. 101 yıl önce umutla başlayan yolculuğun görüyorum ki 100 yıl önceki bir deha adam bugünleri de görerek bize mihmandarlık hala yapıyor. İnşallah onun yolunda, ilke ve inkılaplarının yolunda yürüyenlerden olalım. Bugünün kıymetini bilenlerden olalım. Ben de çok teşekkür ederim.